Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlığımız için önemli bir konu olan ilaç hakkında bilgi vereceğim. Burada ilaç hakkında bilgilendirme yapılmaktadır. Bu ilacı kullanmaya başlamadan önce bu kullanma talimatını dikkatlice okuyunuz, çünkü sizin için önemli bilgiler içermektedir. Eğer ilave sorularınız olursa, lütfen doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Bize destek olmak için lütfen videoyu beğenirseniz memnun oluruz. Fenogal, etkin madde olarak lipidleri düşüren, kolesterolü ve trigliseridi azaltan bir madde olan fenofibrat içermektedir. Bu ilaç, erişkinlerde kandaki kolesterolün normalden yüksek olduğu veya kandaki yağların arttığı ancak uygun ve düzenli takip edilen bir diyetin yetersiz olduğunun anlaşıldığı çeşitli durumlarda önerilmektedir. Olası yan etkileri: kas ağrıları, ağrılı kas hassasiyeti, kas zayıflığı. Kaslarla ilgili bu problemler seyrek durumlarda ciddi olabilir. Acil tıbbi müdahale gerekebilir. Doktorunuzun bilgilendirdiği şekilde kullanınız.